Kıymetli Arsuzlu hemşerilerime şunun sözünü veriyorum. Barış dilinden asla vazgeçmeyeceğiz. Birlikte bu ilçeyi yöneteceğimiz sözünü veriyoruz. Yarın onların teveccühüyle bir Nisan'da iktidara geldiğimiz andan itibaren güzel Arsuz'umuza dokunuşumuzu sergilediğimiz andan itibaren değişimi herkes hissedecek. Sadece tarım ve turizmden e, ibaret değil, altyapıdan başlayan yoğun çalışmalarımız doğrultusunda genç, dinamik, bu e, projelerin arkasında koşturacak ekibimle beraber Ar-Ge Yönetim Merkezi de kuracağım. Halkın akil insanlarıyla beraber birlikte Arsuz'u yöneteceğiz ilkesiyle bir arada olacağız, kucaklaşacağız ve Arsuz'un bütün dinamikleriyle bu Arsuz'u yönetmeye talip olduk. İlk adımlarımızı attığımız andan itibaren halkımızla birlikte bütün düşüncelerimizi başta siz değerli basın mensuplarına, halkımızın her aşamasındaki tüm bireylerine bunu hissettirmek için geliyoruz. Bize güvensinler, bize inansınlar. Arsuz'un emini, Karaağaç'ın evladı olarak Arsuz'umuza çok güzel şeyler yapmaya geliyoruz. Herkese teşekkür ediyorum.